Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yeni üyeniz Adem Toprak ismim arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi Franz Bey'i dönüştürdük. Ve şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Höwedes çıktı 2016 yılı. Fakat bu benim ilk çarım değil arkadaşlar. Bu benim yedek çarım. Ben kendi asıl çarımda da sizlere video atacağım. Ama süper yok şu an arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ondan dolayı size şimdilik video atamayacağım diğer çarımda. Şöyle hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Siz de sıkılmayın. Ben de sizi çok tutmayayım. Höwedes'i dönüştürelim. Şimdi videoyu izlerken şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Adam süperin yanına full özel atıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şans bu. Normal de atsan, uzman da atsan, ender de atsan aynı. Değişen hiçbir şey yok. Efsane çıktı mı çıkıyor, çıkmadı mı inat ediyor zaten, çıkmıyor arkadaşlar. Bundan dolayı kafanıza takmayın onları. Siz sadece istediğiniz oyuncuyu belirleyin. Normal almayın. Özel ve ender alın arkadaşlar. Böyle süper uzmana falan hiç gerek yok. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar ve basıyorum. Maalesef arkadaşlar efsane çıkmadı ama yine güzel çünkü düşmedi. Süperimiz vardı. Uzmana da dönüşebilirdi. Kaldı. Bir sonraki videoda Ture'yi dönüştüreceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.